Rüyada hamile olduğunu görmek ne anlama gelir? Genelde sürprizlere, malının ve mülkünün çoğalmasına, övülmeye, güzel haberler almaya, sevinmeye, huzur bulmaya, dünya malına ve nimete işarettir. Rüyada hamile olmak, buraya gören kadın için yaptığı işlerden başarıya ulaşmasına, zenginleşmeye, güzel işler yapmaya delalet eder. Rüyada hamile olmak, kadın için çocuk sahibi olmaya, sevindirici güzel müjdeli haberler almaya delalet eder. Rüyada kendini hamile görmek, devam edeceği kendi işinde başarıya işarettir. Rüyada hamile olduğunu öğrenmek ise kazanca, servete, güzel gelişmelere, zenginliğe delalet eder. Rüyada genç kız ya da dul kadın için hamile olduğunu görmek, genç kız için bolluğa ve ümit edilen mala işarettir. Öncü ve lider bir şahsiyet olacağınıza delalet eder. İyi bir evliliğe, uygun bir eşe delalet eder. Aynı rüyayı bir kız çocuğu görürse annesinin eline mal ve nimet geçeceğine delalet eder. Rüyada erkek için hamile olduğunu görmek ise halktan gizlediği ve şiddetlenip ortaya çıkmasından korkulan üzüntüye işarettir. Rüyada hamile kalmak ise rüya gören kişinin karnının büyüklüğü nispetinde mal kazanacağını işarettir. Rüyada annenin hamile olduğunu görmek ise rüya gören kişinin maddi başarı için olan arzusuna işarettir. Bu kimsenin dünya ile alakalı talebi gerçekleşmesine işarettir. Rüyada erkek çocuğu hamile olduğunu görmek ise kız çocuğu doğuracağına işarettir. Rüyada hamile eşinizin erkek çocuğu doğurduğunu görmek ise eşinizin bir erkek çocuğu doğurduğunu görmek bir kız çocuğu doğurmaya işaret eder. Rüyada ergen erkek çocuğun buraya görmesi ise bu çocuğun babasına işaret eder. Ergen kız çocuğu rüyada yapacağı her şeyde çocuğun annesini temsil eder. Evlilik çağında bir kimse hamile olduğunu görürse bu kendisinin kendisine uygun bir eş ile evleneceğine işarettir. Öğrenci eğer böyle bir rüyayı görürse başarılı olmaya delalet eder. Esnafın hamile olduğunu görmesi ise meşgul olduğu ticaret alanında başarıya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.